Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Size çok şahane deniz manzarası olan güzel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamızın dış görüntüsü görmüş olduğunuz gibi dört artı bir açık mutfaklı, havuzlu, teraslı, her odasından da havuzundan, her yerinden çok rahat bir deniz manzarasını seyredebilirsiniz. Denize olan uzaklığı yüz elli iki yüz metre uzaklıkta. O konuda avantajlı duruma gelmiş oluyorsunuz. Hemen fiyatından bahsedelim. Fiyatımız on dört milyon Türk lirası, pazarlıklı bir fiyatımız. Elbette ki biz tanıtımımızı yapalım. Olması gerekenleri gösterelim. Tercih sizin olmuş olur. Avantajlı mı avantajsız mı o kısmı size bırakmış oluyoruz. Ama şahane bir deniz manzarası var. Lütfen sonuna kadar izleyin. Hemen devam edelim. Ana girişimiz bu şekilde yola bakıyor. Kendine ait bir girişi bulunuyor. Buraya aslında araç otopark yeri de yapabilirlerdi ama gerek duymamışlar. Araç otoparkına gerek duymayıp bu şekilde ana girişten bir yaya girişi oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi. Geldiğimiz zaman şöyle bahçesi biraz bakımsız kalmış bence. Bu bunları bir şekilde temizlemeleri gerekiyordu. sıfır bir villa için bunlar çok hoş olmuyor. Bu köşeye havuzdan çıktıktan sonra bir duş alanı oluşturmuşlar. Ve devamından şöyle güzel, kullanışlı bir havuzu bulunuyor. Hemen bunu belirtelim. Villanızın önü kesinlikle kapatma, kapanmaz. Kapanmamasının sebebi de videoların devamından oradan bahsedeceğiz sizde. Şöyle güzel bir havuz, kullanışlı, temiz bir havuzumuz bulunuyor. Dış cephesi de gayet güzel. Bütün hepsinde de dekoratif ve mineral sıvanın kullandığı, mantolamanın yapıldığı, süs mantolama, mantolama dediğimiz yapıların kullanıldığı temiz bir malzemeyle güzel bir işçilikle yapılmış. Geçelim villamızın ana girişine. Tabii ki de ana girişine geçmeden önce bu ve buna benzer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmanız gerekiyor. Gel Emre, buradan kapıyı kapatalım. Sen gel bu taraftan şöyle bir göstermiş olalım. Girişimize geldiğimiz zaman hemen sol tarafımızda güzel bir vestiyerimiz, sağ tarafımızda bir tane tuvaletimiz, aşağı tarafa doğru giden bir yatak odamız, banyo tuvaletimiz, yukarı katta da ilerledikçe videoda görmüş olacaksınız. Buradan banyo e, tuvaleti göstermiş ol Emrah. Şöyle e, gayet kullanışlı güzel bir tuvaletimiz, dışarıya doğru açılan havalandırması, güzel geniş bir vestiyer alanımız. Buradan da direkt içeriye geçip güzel bir salon alanına sahip olmuş oluyorsunuz.
Şöyle içeriye geçtiğimiz zaman kat kalorifer tesisatının kurulu olduğu, klima tesisatlarının komple hazır olduğu güzel bir yapı ve buna ilaveten de şöyle görmüş olduğunuz gibi dört metre genişliğinde güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Ve devamından şöyle baktığımız zaman klima tesisat yerimiz görmüş olduğunuz gibi ve televizyon ünite yerimizi de gösterelim Emrah. Televizyonunuzu kurabileceğiniz alan burası. Şöyle bir kat kalorifer tesisat yerimiz ve yerlerimiz komple altmışa yüz yirmi granit fayanslarla yapılmış. Tavanlarımıza baktığımız zaman şöyle hoş diyebileceğimiz led aydınlatmalar ve alçıpanlardan güzel bir dekorasyon yapmışlar. Buradan mutfak bölümüne geçiş yapalım. Şöyle güzel kullanışlı bir mutfağımız bulunuyor. Tabii mutfağa geçmeden bir şöyle bir denizi böyle bir göster Emrah. Şöyle güzel bir şekilde. Yani buranın önünün kapanmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu aşağı tarafta yapan kişi. Aşağı indiğimizde onu bahsedelim. Bence aşağı indiğimizde e, göstererek tanıttığımız zaman daha da e, anlaşılır olacak. Ah, keşke bu çıtaları kaldırsaydık. Şöyle baktığımız zaman komple tek renk lake malzeme kullanılmış. Hepsinde de güzel beyaz. Bakalım mat mı? Evet, mat görünümlü güzel bir malzeme kullanılmış. Tek renk, hepsinde de beyaz olacak şekilde güzel bir tezgahımız bulunuyor. Bence en çok hoşuma giden taraflarından bir tanesi de şöyle şuradan direkt komple denizi görüyor olabilmeniz. Emre, biz buradan havuzdan şey gösterdik mi? Havuzdan deniz manzarasını gösterdik mi? Herhalde göstermedik değil mi? Yok. Sen buraya gel. Buradan şöyle baktığınız zaman sonsuz bir deniz manzarasına sahip olmuş oluyorsunuz. Keşke bunun bir de gece çekimini mi yapsak? Aslında bir arada bir gece çekimini de yapalım. Gün batımına doğru bir gece çekimini de yapalım. Onu da o şekilde izleyicilerimizle buluşturmuş olalım hiç olmazsa. Çünkü bazı yerlerin gündüz ve gece çekimi farklı oluyor. O açıdan da size onu da o şekilde de göstermiş olalım. Bunu en kısa zamanda bir gündüz çek, gece çekimini de yapmış olacağız. Aşağı doğru iniş yapıyoruz. Aşağıya geldiğimiz zaman bir tane banyo tuvaletimiz, hemen gösterelim. Şöyle güzel, temiz, kullanışlı bir banyo tuvaletimiz. Ve hemen devamında çok şahane büyük bir yatak odamız. Şöyle baktığımız zaman yaklaşık olarak yirmi iki metrekare genişliğinde güzel bir yatak odası. Nasıl anlamadım?
Ha, evet, güzel bir yatak odası. Yerler komple altmış yüz yirmi granit fayansımız. Buraya da merdiven altı boşluğunu değerlendirmek için bir tane dolap yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi orayı da göstermiş ol. Ee, kapı ve pencerelerimizin hepsinde de otomatik panjurumuz bulunuyor. Kumanda sistemiyle çalışan güzel bir yapı. Hemen gelelim aşağı kattaki bahçesine. Bu aşağı kattaki bahçeyi de çok rahat bir şekilde üstünü bence kapatsalar daha mı iyi acaba? Üstünü kapatsalar daha iyi, daha kullanışlı bir kış bahçesi haline gelir. Kullanabileceğiniz güzel bir alan ve buradan da çok rahat bir şekilde yine denizi görebiliyorsunuz. Burada önünün kapanmamasının sebebini şöyle söylemiş olayım. Bu aşağıdaki yolu gösteren aşağıdaki yoldan belediye normal kotunuzu o aşağıdaki yoldan vermiş olacak. Bu villa kotunu üst kattaki yoldan aldığı için bu seviyedeki villaların hepsi bundan daha aşağıda olmuş olacak. Ee, bu bir mecburiyettir, bu bir zorunluluktur. Onu o şekilde belirtmiş olalım. O yüzden villamızın önü kesinlikle kapanmamış oluyor. Biz buradan yukarıya doğru çıkış yapacağız. Çıkış yaparken oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, birinci katımıza geldikten sonra hemen arkamda ebeveyn banyolu yatak odası, sol tarafında bir yatak odası ve hemen sağ tarafında ortak kullanımlı çok güzel bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Arkadaşım size göstermiş olsun. Tabii ki bu villamızın en önemli avantajlarından bir tanesi her odasından denizi görüyor olabilmeniz. Şöyle baktığınızda kapatalım burayı. Şöyle güzel bir yatak odası. Yerlerdeki parke renkleri gerçekten de hoş, koyu bir renk. Koyu tonda biraz antresiti andıracak şekilde bir renk. Ve televizyon yerimiz, tavanımıza baktığımız zaman ledler kullanılmış, avize eksikliği var. Onu da biz söylemiş olalım en azından. Şuradan göster. Tabii ki kapımızı açalım. Güzel bir Fransız balkondan çok şahane bir deniz manzarası. Buradan da şehir ayaklarınızın altında olmuş oluyor tabii ki ve sonsuz Yunan adalarını da çok rahat bir şekilde görebileceğiniz bir manzarası bulunuyor. Şuradan klima tesisat yerimiz, tabii ki yatak başı iki priz bıraktıklarına göre yatak başı da buraya gelecek şekilde ayarlamışlar. Hemen devamından ikinci totaldeki üçüncü yatak odamıza geçelim. Bu yatak odamız dikdörtgen şeklinde ve on sekiz ile yirmi metrekare arasında değişen güzel bir büyüklüğü bulunuyor.
Bu Fransız sürgü kapımız çok şahane. Gayet büyük, hoş, içeriği çok aydınlık bir hale getirmiş. Yatak başlarımız bu tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar. Hemen klima tesisat yerimiz ve buradan da güzel bir manzarasını tekrar göstermiş olalım. Tabii kapıyı çekersem evet şöyle tekrardan göstermiş ol. Bu villanın en güzel tarafı deniz manzarası. Geri kalan tercih sizin olmuş oluyor. Fiyat on dört milyon Türk lirası. Televizyon yerimiz ve kat kalorifer tesisat yerimiz ve göstermiş olalım. Güzel bir banyo tuvaletimiz, dışarıya doğru açılan havalandırması ve tavanında da dekoratif mineral sıva kullanılmış. Bu yatak odasının kendisine ait bir balkonu bulunuyor. Çok da büyük değil ama ideal bir büyüklükte bir balkona sahip burası. Şöyle gördüğünüz gibi bence buraya sadece bir sigara içme alanı olarak, hep sigara sigara diyorum, insanları sigaraya yönlendiriyorum.
Yeni sigaraya başladığımız için olabilir.
Evet, yeni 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 sigaraya başladığımız için otuz altı yaşından sonra tekrar bir sigara başma, başlama alışkanlığımız olmuş oldu. Ve böylece geçelim teras katına. Çok hızlı bir şekilde tanıtmaya devam ediyoruz. Çünkü e, daha da detaya inersek videoyu bitiremeyeceğiz. Hemen sağ tarafında orta kullanımlı banyo tuvaletimiz, solumda yatak odamız ve teras katına çıkan güzel bir kapımız bulunuyor. Banyo tuvaletimizi göstermiş olalım. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi duşakabini ile birlikte dışarıya doğru açılan havalandırması, çok güzel bir banyo tuvaletimiz. Geldik dördüncü yatak odamız. Bence yine çok güzel, yine manzarası şahane, her şeyle çok dört dörtlük güzel bir villa. Tabii tercih sizin olmuş oluyor. Dediğim gibi biz tanıtımımızı yapıyoruz, fiyatını söylüyoruz, bölgeyi anlatıyoruz. Elbette ki karar sizin olmuş oluyor. Şöyle yatak başı bu tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar. İki prizimiz, klima tesisat yerimiz, tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Yaklaşık olarak üç metreye yakın bir tavan yüksekliği bulunuyor. Buradan televizyon yerimiz, görmüş olduğunuz gibi kat kalorifer tesisat yerimiz ve görmüş olduğunuz gibi de harika bir deniz manzarası. Denize de yakın. Bazen birçok video çekiminde yapıyoruz. Deniz manzarası, deniz manzarası diyoruz ama kıyıdan köşeden bir şeyler yakalayıp deniz manzarası diyoruz. Ama bu kesinlikle süper bir deniz manzarasına sahip. Şöyle söyleyebilirim. Didim'deki en iddialı villalardan bir tanesi deniz manzarası anlamında. Tabii ki büyüklük ya da küçüklük anlamında size kalmış oluyor. Çok şahane bir terası bulunuyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Terasında da deniz manzarasını izleyebilirsiniz. Buradan havuzumuzu gösterelim Emrah.
Değerli dostlar, bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Şöyle güzel bir manzarayı tekrar göstermiş ol. Burada zaten manzara kendisini göstermiş oluyor. Kendi tanıtımını kendisi yapmış oluyor. Burada sadece biz kamerayı tutmuş oluyoruz. Geri kalan tercih sizin olmuş oluyor. Evet değerli izleyiciler, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Fiyatımızı tekrarlayalım. Fiyatımız on dört milyon Türk lirası. Ve tabii ki de Ahmet Arif'i dinlemeyi unutmayınız. Çok şahane şiirleriyle birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.